Dördümüz de.
He.
Sahne öyle olur abi.
Aynen.
Dördümüz de böyle yapışıyoruz. <laughs>
Çat diye bir ses geliyor.
He. Sonra herkes bir böyle.
Bölüm bitiyor.
He.
Çat diye bir ses geliyor. Hepimiz dördümüz böyle çiçek gibi yere yatıyoruz.
Mehmet ölmüş. Herkes
Hemen yine öldü mü? Hemen mi öldü ya bu sefer?
yok.
Biz ormancıya veriyoruz Mehmet'i. Al sen bunu yetiştir diyoruz. <laughs> Tamam, biz kampa devam.
Kaçıyoruz abi direkt hemen. Tamam mı? Eve gidelim bir maç özetlerine bakalım. <laughs>
Bir de aynı zaman ya. Yine aynı skorlar yani.
Tam izleyememiştik.
Ha, devamlı.
Evet.
Mezar taşı yine orada Mehmet'in. Zaten yine Mehmet öldü. Mezar taşı hala gidiyor.
Mehmet öldü.
Aynı zamanda öldü bir de.
Bunun öldüğü belli değil ki.
Ha, vuruldu.
Vuruldu götürdüler acil kaldılar şimdi. Neresinden vuruldu?
Biz niye kaçıyoruz o zaman?
Oğlum ya ölürse diye bilmiyoruz ki, o panikle kaçıyoruz.
İyi de arkadaşım ben mi vurdum ya? Adam kendi kendine sıktı ya.
Bilemiyoruz ki ona müdahale ettik. Adam ne böyle mi yaptı? Seni vuracağım.
Dağılıp kaçalım, takip edemez.
Tamam.
Lan iki sokak öteye gidelim. Görünmez yapsın bizi 2 dakika ya.
Bu hemen yapamıyor. Aklına mı gelmiyor acaba?
Aynen. O aklımıza gelmiyor.
Ama benim geliyor aklıma. Hep aklıma biliyor musun?
Mucitlik yap, orada bir şey çıkar bize. Uçak yap, uçalım gidelim hemen.
Pilotluk yok bende.
Buldum buldum. Ben kaçarken arkaya doğru gibi.
Hipnoz.
<laughs>
Arkaya balonları bırak. Hipnoz balonlarını.
Biz adam öldü. İkisini bıraktık. Ormancıyla şeyi bıraktık hastanede.
Evet.
Eve geliyoruz, bakıyoruz adam ölmüş. İnternetten haberlere bakıyoruz. Televizyonda bakıyoruz. A Haber'de ölmemiş, yaşıyor. Fox TV'de öldürmüş. Tamam mı? Her şey günü günü. Bakıyoruz abi, biz diyoruz ki hangisine inanalım? A Haber'e inanmak istiyoruz. <laughs>
Bu öldü Mehmet.
Mehmet hastanede can çekişiyor, ölmesin. Heh, Mehmet'e kurşun geldi ya. Doktorlar işte yoğun bakımda falan, ailesi soruyor ne oldu işte, çocuklar perişan kapıda. İşte şansı varmış ama hayat tehlikesi bulunuyor ama 2 milim daha yana gelseydi ölmüştü.
Kurşun yarasıdır bu, ilaç kapatma.
Kurşun adres sormaz diyorlar. Ben adres soran bir tane kurşun yapayım.
<laughs>
<laughs> Abi kime giriyoruz? Mehmet. Mehmet. <laughs>
Ama çok derine girme. 2 milim sağdan.
Biz hemen gidiyoruz. 2 milim daha yana kaydırıp <laughs> öldürüyoruz.
He. Bunun ilacı yok diyor. Artık duamızı her şeye hazırlıklı olun diyor. Oraya gitmiş.
Her şey hazırlıklı oluyor. Biz çadırımızı falan yine alıyoruz.
Tamam mı? Ağlıyor ağlıyor ama biz görünmez olduğumuz bizi görmüyorlar. Biz bunu duyuyoruz. Tamam mı? Bunun ilacı Krypton'da var diyor bize, tamam mı? Tabii.
Bir maden oradaki.
Bir maden.
Krip madeni.
Krypton'da aynen. Krip. Krip madeni var diyor.
Hı.
Eğer bunun suyunu çıkartıp nane limonla kaynatıp içerse, tamam mı? Kurşun kendi atıyor.
Kurşun. <laughs> Karşıdakini öldürüyor.
Çok maliyetli.
Hemen Süpermen'i çağırıyoruz.
Ali mucit olduğu için süper kahramanı falan tanıyor. Tamam mı?
Tabii tabii.
Ben de tanıyorum lan.
Sen de diyorsun ki ne zaman memlekete gidiyorsun, <laughs> tamam mı?
Bende de numarası var.
İşte.
Ben onu şeyden tanıyorum.
Sana geldi ki ben pelerin çalışmıyor dedi. Sen onu tamir ettin.
Pelerinim çalışmıyor.
He, uçamıyorum dedi.
Terzi miyim lan ben? <laughs>
Sen telefon kulübesi yapıyordun ya.
Hı.
Onun telefon kulübesi çalışmıyor. Sivil giriyorum, Süpermen çıkamıyorum diye sana getiriyor makineyi.
Bozuk makine.
Sen mucitsin, tamam çözeriz diyorsun.
Hayır.
Ali arıyor. Hacı ne yaptın diyor işte. Ne zaman memlekete <laughs> gideceğim diyor, tamam mı? Anangilleri özlemedin mi diyor. Abi haftaya gitmeyi düşünüyorum diyor. Çok güzel abi diyor. Ben de gideceğim. Beni de götürsene bir oraları bir gezeyim falan filan. Uyar abi diyor. Sen diyorsun ki ama iki arkadaş daha var. Abi yok, bir tek kişi.
<laughs> Yerim yok.
<laughs> Şimdi ben de üç kişi binirim lan.
Abi biri sırtına, ikisi bacaklarından <laughs> tutar gidiyor.
Superman bir şey demez öyle. Gideriz üç kişi.
Üç kişi götürürüm diyor. Tamam.
Götür götür.
Superman diyor ki hayırdır ne yapacaksınız falan filan diyor. Oraya gitmez özel bir kıyafet lazım diyor tabii. Tabii böyle her zaman giremiyorsun oraya. Tamam mı? Ben de diyorum ki bizim kalkanımız var diyor. Biz kalkanı yaparız. Tamam mı?
Ne kalkanımız görünmez.
Görünmezlik kalkanı tabii. Çünkü senin dünyaları sevmiyorlar abi.
Ha.
O bile giderken kıyafetini giyip gidiyor böyle. Sivil gidemiyor oraya yani.
Kıyafeti de tight.
<laughs> Krypton'da taytsız gezemezsin abi. Yasak.
Ben tayt giymem.
Evet.
Tamam işte biz de giyemeyeceğimize göre.
Ha, biz de görünmezlik şeyi yapıyoruz.
Çok güzel.
Söylüyor bize böyle böyle gitmeniz lazım. Biz uymaz diyoruz. Biz de diyoruz görünmez olacağız orada. Tamam diyor. Ben sizi ıssız bir yere indiririm. Orada hemen işinizi görürsünüz.
Oğlum hemen tamam demesin. Bu bir ikna etsin lan Superman'i.
Buradan gidiyoruz. İndik abi ıssız yere. Ben görünmezlik kalkanı yapıyorum. Error. Mavi ekran.
Yanımızda yedek tight da almadık.
Evet, tight da yok.
Ben de hipnoz yapıyorum, <laughs> kimse yiyemiyor.
Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs> Ben de tezgahımı açıp bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Abi bu pezevenk bilmiyor muydu bizim oraya niye götürdü o zaman?
Söyledi zaten. Ama o da bizim şeyimiz çalışmadı ya, kalkanımız.
Biz dedik ki ona görünmeziniz çalışır.
He.
Olmadı sen ikna edersin insanları. Olmadı ben bir icat yaparım, yok.
Senin hipnoz özelliğin de yok.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Dünya malı dünyada hacı.
Şimdi orada bir tane ağacın arkasına saklandı.
Ağaç. Aa ben böyle Mars gibiydim böyle.
Kırmızı kırmızı ağaç.
Kırmızı ağaçsa tamam.
Tabii kırmızı ağaç var bir tane.
Aslında kripto ağacıymış o. Meyve, kripto meyveymiş.
Meyve miymiş?
Ha, ağaç.
Onu yiyorsun, vitaminler diyorsun. Kurşun atıyor ya.
Kabuğuyla yiyorsun.
Biz gelmiş oradan 2-3 gün gezelim. Tarihini falan da öğrenelim. Orada ağacın arkasında bekliyoruz. Superman diyor ki siz burada bekleyin. Akşam olsun diyor. Ben sizi babam eve götüreyim. Bizim orada yedek taytım var diyor. Hepinize birer tane veririm. Efendi gibi gider alırız. Hem ben önden gidip siz burada bekleyin diyor. Anam gider söyleyeyim size bir krep çorbası <laughs> yapsın. Size buranın güzel yemekleri var diyor, tamam mı?
Süpermen'in dünyada ne işi var ya? Anası giller orada. Mülteci mi lan bu?
Hayır o şimdi Acaba dünya.
Hayır hayır. Ajan o ajan. Oradan gören. Tabii iyi gözüküyor ama dünyadaki bilgileri Krypton'a taşıyor.
Hı-hı. Superman bana sor ya.
Bir saat geçiyor ama dünyadaki yarım <laughs> saat. Biz diyoruz ki lan gelmedi gelmedi, bu bizi ekti.
Hmm.
Çünkü Ali diyor ki bunun böyle huyları da var diyor.
Ali tanıyor.
Tabii tabii tanıyor. Bizi de böyle fişfikliyor orada. Tam biz ulan tam söyleyecekken Superman geliyor. Ali diyor ki vay kardeşim ben biliyordum.
Bunlar gelmez dedi.
Ben olur mu dedim, Superman verdi mi sözü tutar dedim.
He.
O da dedi ki yok trafik vardı orada, herkes uçuyor ya.
Kafa kafaya çarpmış birisi diyor işte.
Tabii orada hava trafiği var.
Yapmış.
Orada bunun güçleri o zaman yok.
Dedi ya normal orada standart.
Herkes Superman, herkes gazeteci orada.
Başka meslek yok. <laughs> Alıyor bizi bu. Gizli gizli, tamam mı? Götürüyor annesini. Annesi oranın güzel yemeklerini yapmış. Teyze bize iyi bakıyor, tamam mı? Biz diyoruz ki yok teyzeciğim gerek yok falan ama lap lap da yiyoruz yani, acız yani.
Biz geldik
Annesi insanları seviyor mu?
Ya sevmiyordu, misafir yani sonuçta.
Tanrı misafiri.
Ne de olsa he.
Mesela geliyoruz 3. akımdan mı geldiniz diyor hava akımını. Hani onlar da...
Ha, biz hiçbir şey bilmiyoruz ama.
Tabii canım o hani diyor ki.
Süpermen cevaplıyor onları.
Ha, Superman cevap. Evet anne, evet anne sen getir fasulyeyi getir diyor.
Fasulye, onu da fasulye yiyor.
Fasulye ama.
Kırmızı. <laughs>
<laughs> Kırmızı fasulye.
Dünya gibi ama orada her şey kırmızı değil mi?
Lan acaba o yemeklerden yiyince bizim de bazı güçlerimiz olur mu?
Yok. Acı benim.
Demir sıçarsın, demir. <laughs>
Bizim yok mu zaten güçlerimiz? <laughs> Benim hipnoz gücüm düzelir mi?
Giriyoruz abi. Süpermen bize yardımcı oluyor. Alıyoruz klipleri. Bir sıkıntı yaşıyor muyuz?
Yaşayalım mı?
Yaşamayalım mı?
Yok bence alalım gidelim, Mehmet'i kurtarmak lazım bence.
Mehmet evet, Mehmet orada can çekişken biz orada.
Superman diyor ki ben gelmişken diyor bir köye de gideyim.
Manitayı göreyim diyor. Manitayı göreyim. Buradaki manitayı bir göreyim.
<laughs> Ben de göreyim.
Oo, dünyalık var.
Tabii evet. Bir de ahiretli. <laughs> Biz de diyoruz ki
Abi biz bu klibi nasıl tanışacağız?
Hacı o çok büyük bir şey değil ya. Çok ağır bir şey değil. O 300 gram yeter Mehmet'e.
adama diyoruz ki bu pahalı. Adam diyor ki yani daha ucuzunu bulursan getir ben alayım diyor. Biz gidip ucuzunu buluyoruz, adam almıyor falan. Süpermen diyoruz ki bizi götür. Süpermen orada bize diyor ki ben manitayla buluşacağım. Yok efendim ben de burada kampa <laughs> gideceğim.
Oo, oyalıyor bizi.
Ben diyorum ki hemen böyle arkam.
He.
Ben dedim ha bu adam yaramaz. <laughs>
Oradan başka biri, dünyaya giden başka biri bulsak da ona takılsak.
Otostop çekiyoruz abi. Bir tanesi
Çekeceğiz de dünyaya gideni bulmak lazım.
Bir de adama nasıl taşıyacağız kendimizi?
zor ama. Tamam deriz ki
Superman'de bir hukukumuz var. Tamam azıcık böyle çakal çukal ama.
Acı 20 lirayı çıkar. <laughs>
göstersin. O Atatürk desin. Saygımız büyük deyip bizi götürsün abi. Ama aya kadar götür desin.
Yani.
Ayda bizi bırakır abi, tamam mı? Aya kadar götür, bize uyar deriz. Rus kozmonotlar var abi.
Evet.
Tam şansımıza denk gelmiş. Kardeş nereye gidiyorsunuz falan filan. Sen daha önce Türkiye'de Ruslara gittiğin için biliyorsun. <laughs> Orada parayı göster işte. Para orada işte. <laughs> Biz uzaylıyız abi. Bizi inceleyin. Götürün dünyaya inceleyin. Ne diyorsun?
Çünkü bir de bizim kafamızda gözümüzde böyle...
Tight'lıyız abi. Değişik tipleriz abi. İşte ama biraz Rusça bilmemiz lazım.
Tamam benden var o azıcık ben konuşurum. Antalya Rusçası var.
Bulurlar bizi yabancı. Bizi götürürler aşağıya. Tamam, dünyaya indik.
Aha. Nereye indik?
Dünyaya.
Rusya'ya indik.
Rusya'ya indik. İner inmez bunları dövüyoruz abi. Dövemiyoruz. Hemen abla hipnoz, sen hipnoz ediyorsun.
Tamam ben hipnoz yapayım abi yani.
Ben bizi tight'la görünmek istemiyoruz tabi. Hemen ben görünmez yapıyorum. Sen de icat yapıyorsun o sıra.
Ne yapıyorum?
Gemi.
Yani kriptomuz yanımızda.
Krip cebimizde abi. Mezar taşı yanımızda. Tamam mı? Uçağa bindik, görünmez zaten. Bindik bindik abi.
Sonra şey yaptık.
İnsanlara böyle şaka yapabiliyoruz mu?
Hacı iyisin iyisin.
İyi insansın.
Öyle bak bu adamın özelliğini öyle kötüye kullanamazsın.
Sana bak senin onlar özelliği çalışmıyor biliyor musun? Kötü.
Sen demek ki çalışsa neler yapacaksın ha. Hacı ben bilmiyor muyum ne icatlar yapmayı?
Vallahi. Neyse gittik hastaneye yetiştiriyoruz böyle son böyle saniyeleri falan. O cihaz var ya böyle kalp duruyor. Bir atıyor arada böyle böyle tam böyle dram sahnesi. İçeri gidiyoruz. Hala görünmesi, tamam mı?
Bir düz oluyor hacı. Elektroşok veriyorlar.
Mehmet böyle bir zıplıyor. Biz tam o sırada içeri giriyoruz.
İğneye şırınga etmişiz onu. Böyle şeyden bastırıyorum.
Biz mi yapıyoruz?
Gövdesine. Tabii oğlum doktora moktora bak burada kripto bilmem ne falan ne bilecek adam.
Anlatamazsın onu.
Ama kahraman olalım.
Tamam işte. Gideceğiz. Lap diye yapıştıracağız.
Görünmez kahraman olacağız. Diyeceğiz ki bak.
Görünmez kahraman.
Öyle oluyor. Diyeceğiz ki yani bak.
Kahramanlığımız gözükmedi.
He, hazır tight da var.
Hacı yok yok.
Kahraman kıyafeti üzerimizde abi. Tamam yapıyoruz abi. Ondan sonra bunlar havada iğne görüyor. Ne oluyor lan diyorlar. Bu bir mucize, bu bir mucize diyor. Koşuyor doktor çıkıyor dışarıya işte.
Bu mucize bu mucize diyor. Sen orada doktor çıkman bir hipnoz hipnoz verirsen. <laughs>
Çok fevri davranıyor çünkü. <laughs>
O kadar telaşeye gerek yok yani.
Kurşunu çıkartacağız.
Kurşunu çıkartacağız. Kurşun kendi içinde eriyecek.
Eriyik yani içini öyle bir ısıtıyor ki krip. O kurşun eriyor.
Ha.
Oradan enerji.
Ha, organları değil de metalleri eritiyor.
Metalleri eritiyor. Demir memir kalmıyor.
He, ıspanak yediğinde onlar da kalmıyor.
Ama o şey yani hani demiri falan halledersin.
Mehmet canlansın. Bu pezevenkler öldürsün. <laughs>
Siktir lan bir dö.
Doktorlarla falan.
Mermer taşı o mermer kafasına vuralım.
Biz bir üstümüzü değiştirelim ya o zaman.
Bir eve uğrayalım diyorsan terli bir duş alalım.
<laughs> Şimdi maç şeylerine bakalım.
Olur abi. Aç Rıdvan'ı aç. <laughs> Öyle mi bitiyor?
Ha böyle mis.
Mutlu son he?
Ama absürt hikayelerde böyle bitmemeli. Yani bu absürtlüğe bir kılıf uydurmamız lazım.
Aslında Ali yatalakmış. Evde düşünüyormuş bunları. Ona ben bakıyormuşum.
Ha. Sen bakıyorsun. Ben ne yapıyorum?
Sen de bakıyormuşsun arada.
Ben de hipnoz ediyorum. <laughs>
Hayır hayır.
Sen doktor musun? Sen
Sen psikolojik
Ben doktorum.
destek mi yapıyorsun?
destek veriyormuşsun ona, tamam mı?
Aslansın oğlum. Oradaki Mehmet kim?
Anladın beni? Ha?
Mehmet hangisi?
Mehmet kim biliyor musun? Sürahi. Ateş söndürün, ateş söndürün.
He.
Sürahideki su, ateş söndürün, ateş söndürün. Görmüş televizyonda, onu o sanıyor.
Ormancı kim?
Ha. Tamam mı? İkinci ormancı o sürahi kırılmış evde. Ben yanlışlıkla kırmışım. Bir tane daha sürahi gelmiş oraya başka. Kırmızı kapaklıymış, yeşil kapaklı gelmiş. Ben orada bir Ali'yi böyle eğlendirirken Legolardan ev falan yapıyorum. Beni mucit olarak düşünüyor.
Aa, çok mantıklı bak.
Böyle psikolojik işte destek veriyorsun bilmem ne falan seni.
Onu hipnoz ettiğimi sanıyorum.
Ama Ali'ye yaramıyormuş. <laughs> Sen geldiğin zaman biz bazen böyle konuşuyormuşuz Ali hakkında. Ali konuşamıyor demiyor ya.
Ha.
Ali de böyle lan ben yok muyum burada, görünmez miyim?
Hani yatalak olduğum için kendimi yok sayıyormuş. O yüzden kendimi görünmez yaparmışım ki kimse beni görmesin istemesin istiyormuş.
Ha, o da olabilir.
Hep ben böyle zaman geçirim diye Ali bana televizyon açıyor.
Hı.
Oradan ben de Superman'i çok seviyorum.
Aa bak şey hatırladım. Sen üşüme diye Ali sana içlik giydiriyor.
Sen onu tight, orada tight giydim sanıyorsun. <laughs> O kadar mı bakıcıyım ben? Bayağı bezini falan mı?
<laughs>
Lan arkadaşım geliyorum arada öyle şey yapıyorum ha.
Nasıl baktı?
Arkadaşı ya öyle.
Ha, eğlendirici.
Sen benim doktorumsun.
Sen altını temizliyorsun. <laughs> Mesela çadır ne biliyor musun? Ara sıra ereksiyon oluyor bu. <laughs>
<laughs> Biz de konuşuyoruz değil mi? Lan yine çadırı kurdu.
Oradan o çadır. Biz çadır kurdu, çadır kurdu diyoruz ya. Oradan da çadır, kamp falan diye aklına geliyor yani garibim.
Aynen. Benim en sevdiğim şey de mantar. Ben mantar yediğim zaman kusuyorum böyle.
Ha.
Kafam gidiyor.
En sevdiğin şey mantar ama yiyince kusuyorsun.
Sevdim ama işte yani alerjim var. Seviyorum ama yani yediğim zaman da ters tepki yapıyor. O yüzden.
Biz de yediriyoruz.
<laughs> Ama istiyorum ben.
<laughs> Bir tek mantar diyebiliyorsun hayatında.
Aynen. Şey çözemedim ben. Mezar taşı. <laughs> Sürekli yanımızda bir mezar taşı var. O ne?
Ben de onu diyecektim. Mezar taşı ne biliyor musun? Mezar taşı.
Mezar taşı. Bizim ev mezarlığa bakıyormuş camdan. Sen camdan hep mezarlığı.
Ama yani televizyona bakıyorum camdan, mezar taşı camdan, eben yani. Mezar taşı da izleyiciye bırakalım.
Evet abi o da bir açık olsun.
Mezar taşı neden var? Yani bu bir yatalak bir arkadaşın hikayesi ha.
O kadar orada bir kanepeden ibaret yani. Yatıyor böyle ağzından salyalar akıyor.
Ne hastası bu yazık?
Ha? Grip olmuş.
<laughs> Yatalak ne oğlum?
Grip olmuş, grip.
At gribi, at.
At gripi.
At gribi olmuşum ben.
Grip olmuş. Bunu böyle bir yarım saat içerisinde böyle bir şey düşünmüş yani.
<laughs> Uzun bir şey değil yani.
<laughs> Normalde senin benim gibi adam. Yoksa benim nereden arkadaşım olacak? <laughs>
Olmuşum, akşam yemeğinde mantar yemişim. <laughs> Tamam mı? Ali gelmiş bir ne haber hacı, hastaydım ha.
Kusmuşsun.
Ha, kusmuş. O, bu yani. Öyle yatalak dediğimde yani şey. Öyle yatalak.
Yarım saat yatalak yani.
Hani 7 günde geçecek yani.
Terlese geçer.
İsim abi, filmin ismi yok mu?
Aa.
Süpermen'in götlüğü diye abi.
<laughs> Oğlum adam koca hikayede 5 dakika götlük yaptı lan.
Ama
İyilik de yaptı oğlum. Böyle Süpermen olmaz olsun.
Süpermen 9.
Süpermen'i gözünüze fazla abartmayın olsun filmin adı.
Süpermen parantez içinde önce insan ol.
Kahrolsun tight'lar. Aa bak. Filmle hiç bak bu tarz filmler filmle hiç alakası olmayan bir şey de koyabilirsin biliyor musun? Mesela ayran.